Herkese merhaba. Bugün bir toplumun bel kemiğini oluşturan iki kavrama, barışa ve çoğulculuğa odaklanıyoruz. Peki ya size bu ikisinin aslında birbirinden ayrılamaz olduğunu, hatta aynı madalyonun iki yüzü olduğunu söylesem? İşte Malfono Yusuf Beğtaş'ın düşünceleri ışığında bu derin ve ayrılmaz bağı çözmeye çalışacağız. Hadi başlayalım.
Yazarın bütün tezini özetleyen o kilit cümle işte bu. Biri olmadan diğeri yaşayamaz. Bu kulağa basit gelebilir ama aslında değil. Bu bir topluma bakış açımızı kökünden değiştirebilecek bir anahtar. Peki bu ne demek? Bu iki kavram birbirini tam olarak nasıl ayakta tutuyor?
Gelin işin en başına dönelim ve bu ayrılmaz bağın ne olduğuna bakalım. Burada barış ve çoğulculuğu iki ayrı kutu gibi düşünmeyi bırakmamız gerekiyor. Aksine birbirini besleyen, birbirini var eden, birbirini tamamlayan bir bütün olarak görmeliyiz.
Bu ilişkiyi anlamak için harika bir benzetme var. Şöyle düşünün. Çoğulculuk, yani o farklılıklarımız, çeşitliliğimiz, sevginin gerekçelerini sunan ve insan hayatının kaynağı olan bir tohum gibi. E peki barış ne? Barış da o tohumun yeşermesi için gereken verimli toprak. Yani şefkat ruhunu büyüten ve insanlığın doğal uyumunu sağlayan ortam. Gördüğünüz gibi biri olmadan diğerinin hiçbir anlamı yok. Tohum topraksız, toprak da tohumsuz kalmaya mahkum.
O zaman bu kavramları tek tek bir masaya yatıralım. Önce çoğulculuk. Yazarın gözünde çoğulculuk ne anlama geliyor? Sadece hani farklı insanların bir arada yaşaması mı, yoksa bunun çok daha derin bir anlamı mı var?
İşte en kilit tanım bu. Yazara göre çoğulculuk toplumdaki çeşitliliğin öylesine bir yansıması değil. Bu hayatın temel bir gerçeği. Hatta daha da ileri gidiyor. Bu çeşitlilik birbirimize muhtaç olmamızı isteyen ilahi bir tasarım. Yani bu farklılıklar bir kaza veya tesadüf değil. Aksine birbirimizle bağ kurabilelim, birbirimizden bir şeyler öğrenebilelim diye bilinçli olarak tasarlanmış bir yapı.
Tamam, çoğulculuk bu. Şimdi madalyonun diğer yüzüne, yani barışa bakalım. Bu bakış açısına göre barış sadece silahların susması ya da kavganın olmaması demek değil. Bundan çok daha canlı, çok daha derin bir şey. Bir toplumun ruhu olmak ne demek olabilir ki?
Barış kesinlikle pasif bir durum olarak görülmüyor. Tam tersine o gelişimin bir dinamiği. Yani insanlığın o doğal ahengi ve toplumun ruhunun ta kendisi. Barış, yaşayan, nefes alan, bizim büyümemize ve gelişmemize olanak tanıyan aktif bir güç. Ve işte bu muhteşem metafor bütün parçaları birleştiriyor. Ruh ufuksuz yaşayamaz. Yani barış, yani ruh, var olabilmek için çoğulculuğa, yani o geniş ufka ihtiyaç duyar. Ufuk olmadan ruhun bir anlamı kalmaz. Bu ikisi arasındaki o yaşamsal bağı bundan daha güzel anlatacak bir cümle herhalde yoktur.
Peki bu iki devasa kavramı birbirine ne bağlıyor? Bu sistemi çalıştıran gizli motor ne? Yazar bu birleştirici güce sevgi yasası adını veriyor. Gelin şimdi bu yasanın ne olduğuna ve nasıl işlediğine bir bakalım.
Deniyor ki hayata yön veren en büyük yasa aslında sevgi yasasıdır. Ve bu yasa iki boyutta işliyor. Biri dikey, yani insan ile yaradan arasındaki o kişisel bağ, diğeri ise yatay. Yani bizlerin kendi aramızdaki, insandan insana kurduğumuz bağ. İşte bu iki boyut bir araya geldiğinde tam bir ruhsal ve toplumsal bütünlük ortaya çıkıyor. Peki bu sevgi yasasına uyduğumuzda elimize ne geçiyor? Sonuçlar oldukça net. Topluma barışı getiriyor, çoğulculuğu yani farklılıkların bir zenginlik olduğunu pekiştiriyor, bize özgürlük alanı açıyor ve belki de en önemlisi bizi o tehlikeli teklik ve tek tipçiliğin yıkımından kurtarıyor. Farklı olanı bir tehdit değil, bir armağan olarak görmemizi sağlıyor.
Her şey kağıt üzerinde bu kadar mükemmelken peki biz bu uyumu neden gündelik hayatta her zaman göremiyoruz? Şimdi konuyu biraz tersine çevirelim. Bu ideal barış ve çoğulculuk halinin önündeki engeller neler? Bizi ne durduruyor?
Yazar önümüzdeki engelleri sıralıyor. Bencil ve kibirli tavırlarımız, toplum tarafından bize dayatılan koşullanmalar, içimize işlemiş o derin korkular, bir türlü kurtulamadığımız ön yargılar ve hepsinin belki de kökeninde yatan o her şeyi tek tipleştirme dürtüsü. İşte bunlar o doğal uyuma karşı durmaksızın çalışan güçler.
Ve bakın burası gerçekten çok kritik. Yazar diyor ki, istediğiniz kadar yasa çıkarın, istediğiniz kadar siyasi düzenleme yapın. Hiçbiri tek başına bu tutumları yok edemez. Neden? Çünkü sorun dışarıda değil, derinde, her birimizin içinde. Dolayısıyla çözüm de dışarıdan dayatılamaz. Değişim içeriden başlamak zorunda.
Peki o zaman çözüm ne? Bu içeriden gelecek değişim nasıl mümkün olacak? Şimdi yazarın bize gösterdiği o yola, ileriye dönük o yapıcı patikaya bir bakalım. Bu yolun adı şefkatin buluşması.
Uyumun yolu aslında üç temel adımdan geçiyor. Bir ve en önemlisi düşüncelerini değiştir. Çünkü her şey orada, zihinde başlıyor. 2. Karşına çıkan her insanı kendinin bir başka versiyonu olarak gör. Ve 3. Şefkat ile vicdanı bir araya getir, onların el ele çalışmasını sağla. İşte yazarın önerdiği zihinsel ve ruhsal dönüşümün kalbi tam olarak burada atıyor.
Ve bu alıntı ulaşılması gereken nihai hedefi harika bir şekilde özetliyor. Esas mesele şefkatle vicdanın buluşmasını sağlamaktır. İşte toplumsal barış için gereken o kişisel dönüşümün zirve noktası tam da bu buluşma anı. Bu çözümlemeyi sizi biraz düşünmeye itecek bir soruyla bitirmek istiyorum. Gelin yazarın felsefesini kendimize soralım. Eğer başkalarını gerçekten kendimizin bir başka versiyonu olarak görmemiz gerekiyorsa, zihnimizde değiştirmemiz gereken o ilk, en temel düşünce ne olabilir? Belki de her şey bu sorunun cevabını bulmakla başlıyordur.